<laughs> Sonunda sizi köşeye sıkıştırdım. Her şey buraya kadar.
Evet Efekan, zaten kaçacak yerimiz de kalmadı.
Her şey buraya kadarmış.
Eski haline döneceğin de yok zaten. Ne yapacaksan yap. Teslim oluyoruz.
Evet, akıllıca davrandınız. Aferin size. Ha, olamaz. Telefonum, o mesajlar da ne?
Olamaz, neler oluyor?
Şşt şşt fakir, sessiz ol.
Efekan, acilen buraya gelmelisin. Ulan şimdi mi? İşim var diyorum, işim var. Ha, bir mesaj daha. Ne işin varsa bırak buraya gel. O büyücü. Şimdilik kurtuldunuz ama bu iş burada bitmez.
O da neydi lan öyle? Şansımız yaver gitti. Şimdilik kurtulduk.
Ama ne kadar süreliğine.
Arkadaşlar, anladığım kadarıyla Efekan ve Büyücü'nün arası bozulmak üzere. Biz de bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Efekan eski haline dönebilir. Bu yüzden herkes yorumlara kendine gel Efekan yazsın. Yazabildiğiniz kadar yazın. Ve tabii ki de videoyu da beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Efekan'ı bundan kurtaracağız. Hadi başaracağız bunu.
Of, nerede kaldı bu Efekan, nerede kaldı, soracağım ona hesabını. Mesaj attığım gibi yanıma gelmek zorunda, tamam mı?
Ben geldim. Ne istiyorsun büyücü? Tam zamanında mesaj attın.
Sonunda gelebildin. Biliyorsun ki benim bir ejderham var.
Evet biliyorum, ne olmuş?
Onun karnı acıktı da ona biraz yemek bulman gerekiyor.
Ne? Beni bunun için mi çağırdın?
Evet sersem, sana mı soracağım ne için çağıracağımı?
Ulan tam da fakirleri köşeye sıkıştırmıştım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Efekan ne diyorsun, sakin ol.
Senin uşağın mı var lan burada? Şimdi sorarım sana hesabını.
Efekan dur diyorum, dur, sakin ol.
Sakin falan olmayacağım, defol. Resmen benimle dalga geçiyor.
Oyamaz, neredeyim ben?
<laughs> Neler oluyor? Kafam karışmaya başladı. Herobrine, sen de onunla birlikte git.
Efekan dur yapma.
Niye yapmayayım? Bunu mu? Defol sen.
Hayır, vurma diyorum.
Defol git buradan. Mahvederim seni de.
Hayır.
Al bakayım şunu. Al bakayım, defol aşağıya. Ben de bu şehri tek başıma yönetirim.
Aa, ne yönetmesi? Ne oluyor?
<laughs> Başım ağrıyor, kafam karışmaya başladı. Büyücü yüzünden. Bu iş burada bitmez, soracağım sana hesabını büyücü.
Bana bak Herobrine. Artık Efekan bizim dostumuz değil, düşmanımız, anladın mı? Bize ihanet etti. Onu devreden çıkarma zamanı geldi. Bu şehri sadece ikimiz yönetebiliriz. Onu gördüğümüz yerde mahvedeceğiz. <laughs> O ses de ne?
Söyle bakayım, kimi mahvediyorsun? <laughs> Hep bunu bilmek istemişimdir. Bakalım şimdi ne yapacaksın büyücü efendi?
Olamaz Herobrine, sen onu oyala, ben biraz zaman kazanacağım. Ama büyücü. Çabuk dedim, dediğimi yap.
Bunu ödeyeceksin Efekan, tamam mı? Ödeyeceksin bunu anneciğim, ben gidiyorum anne. Evet elimde bir sürü asa var, tamam mı? Hop şöyle buradan kaçabilirim işte böyle.
Demek baş başa kaldık herobrine. Gel bakalım buraya.
Gel bakalım Efekan Efendi.
Vay, senin için geliyorum herobrine. Hadi bakalım vay. Evet, herobrine halloldu. Sıra o büyücüde, göreceksin herobrine, onu da mahvedeceğim.
Koşun koşun bu taraftan hadi. Plan galiba işe yarıyor. İşte bu, şuna bakar mısınız? Herobrine yerle bir olmuş durumda şu anda. Geriye sadece büyücü kaldı. Umarım efekan onu da halledebilir. Büyücüyü halletmek daha zor olacak tabii ki. Ve ayrıca büyücüden sonra Efekan'ın eski haline dönmesi gerekiyor. Çabuk Herobrine'i buradan kaldıralım ve bir yere gömelim hemen. Bir daha oradan çıkmasın.
Olamaz, sersem Efekan hala peşimde. Ondan bir an önce kurtulmalıyım, bir an önce. Hayır.
Peşindeyim büyücü, bir yere kaçamazsın.
Olamaz, olamaz, geliyor, geliyor. Hayır, yakalanmayacağım sana, tamam mı, yakalanmayacağım. Olamaz, burası iyi herhalde. Bakayım, ha? İşte burada, Efekan.
<laughs> Nasıl da yakaladım seni.
Beni bunu yapmaya sen zorladın Efekan. Buraya kadar.
Elinden geleni yap büyücü, bana zarar veremeyeceksin.
Öyle mi? O zaman asamın tadına bak. Tüm gücü istiyorum. İşte böyle. Özür dilerim Efekan. Bu işi beraber başarabilirdik, tamam mı? Ama sen bana ihanet etmeyi seçtin. Oo, al bakalım. Üzgünüm. Şimdi nasılsın Efekan?
Aa, büyücü, bunun hesabını vereceksin. Aa!
Olamaz. Efekan buraya gelmeden hemen buradan uzaklaşmalıyım. Asayla kendime bir tünel açacağım ve tekrardan şehre geri döneceğim. Hadi bakalım tam şuradan. Evet hazırım. İşte böyle. Oo, hadi bakalım. İşte bu, tamamdır, şehre doğru. <laughs> İşte böyle. Fakirleri de bulduğum gibi yok etmeliyim. Hepsini, ha, olamaz.
Bir yere mi gidiyordun büyücü?
Efekan bu kadar yeter. Al bakalım şimdi görürsün. Ha, olamaz. Asanın gücü bitti.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın?
Bilmediğin bir şey var. Bende asa tükenmez. <laughs> Uçmayı sever misin Efekan Efendi? Seveceksin, merak etme. Hadi bakalım, güle güle gidiyorsun. Bay bay.
Olamaz.
<laughs>
Hayır. Oo, Nasıl da uçurdu beni öyle, olamaz. Oo, şöyle şuraya bineyim. Sersem seni. Benim de uçma gücüm olduğunu bilmiyorsun herhalde. Peşini asla bırakmayacağım.
Evet, savaş sürüyor. Hadi efekan, kazanabilirsin.
Büyücünün bir sürü asası var, nasıl kazanacak?
Efekan ondan daha güçlü, başaracaktır eminim. Hadi efekan hadi.
Evet, efekan sorununu da böylece çözmüş olduk, öyle değil mi? İşte buraya kadar. <laughs> Bu şehir tekrardan olamaz, yine mi sen?
Peşini asla bırakmayacağımı söylemiştim.
Senin yüzünden asalarımda güç kalmadı. Gel buraya efekan.
Gel bakalım büyücü. İşte böyle. Büyülü kılıcımın tadına bakacaksın. Olamaz. Çok hızlı, al bakalım şunu. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Olamaz. Al bakayım şunu da. Asalarında güç kalmadı öyle değil mi? İşte bu. Bir dakika. Nereye kayboldu bu? Yenildi mi? Buhar mı oldu? Ne oldu? İçimde kötü bir his var.
Heh, buradayım efekan.
Demek yenilmedin.
Henüz değil. Bu sefer bitireceğim işini.
Bu sefer kurtulamayacaksın. Hadi bakalım büyücü. Olamaz, çok hızlı, al bakayım şunu. İşte böyle, al bakayım şunu da. Arkadaşlar neredeyse göremiyorum onu. Olamaz, gel buraya, işte böyle. Hayır, sandığımdan daha da hızlı. Şimdi görürsün sen. Hadi bakalım, al bakalım. Ben kazanacağım bunu. Artık senin adamın değilim, tamam mı? Olamaz, nereden vuruyorsun? İşte böyle. Hayır. Tamamdır. Yendim onu. Elveda büyücü.
Ha, aha, ne oluyor?
Başım ağrıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Kafamın içinde sesler var.
Oyamaz. Ha? Neredeyim ben? Bu üstümdekiler. Oyamaz, ne oluyor? Ha, İnanamıyorum. Aha, başım çatlayacak neredeyse. Bu elimdeki kılıç da ne? Hayır. İnanamıyorum, bunu gördünüz öyle değil mi? Başardık.
Evet fakir, başardık.
Efekan yendi. Büyücü artık yok. Arkadaşlar gerçekten başardık. Şehrimizi geri aldık. Ailemizi kurtardık. Hem de sizin sayenizde. Desteğiniz olmasa asla başaramazdık. Büyücü ve herobrine yenildi. Efekan eski haline döndü. Her şey için teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi yapılacak çok iş var. Şehri biraz düzene sokmamız lazım. Siz de videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.